Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber çok kolay bir challenge yaptım. Ne biliyor musunuz? Çamur vurmak.
Doyumsuz sohbetleri uzatmanın formülü eşittir İçim süzme yoğurtlu nefis haydari artı tarator.
Arkadaşlar reklam için özür dilerim. Yani challenge, çamur vurmak çok kolay yani. Kolay bir challenge yapmaya karar verdim. Hadi başlayalım. Bir kasma yaptım mı? Bana yeter. Şimdi tahta yapalım. Çalışma masası, çubuk, kasma, kılıç. Hadi gidelim. Bir maden bulmak biraz zor olacak. Kömür. Arkadaşlar nasıl bir maden bulacağım ya? Arkadaşlar maden çıksa buldum geleceğim ya. Şöyle yukarıya çıkalım. Belki maden görürüz. Yok. Yok. Aa, şurada. Bismillah. Acıdı. Lan bu. Oha. Oha. Oha lan.